A ve B birer tam sayı olmak üzere verilen eşitliğe göre A eksi B işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşit olamaz diye soruluyor. Şimdi baktığımız zaman A ve B birer tam sayı olmak üzere denilmiş. O halde bize verilen virgülü sayıyı tam sayı yapmamız gerekecek. Virgülden kurtarmak için de virgülü sağ tarafa doğru taşıyacağız. Kaç tane taşımamız lazım? Yani kaç basamak taşımamız lazım? Bakarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 basamak taşımamız lazım ki virgül 15'in dışına çıkabilsin. O halde 15 çarpı 10 üzeri, şimdi burada 7 basamak sağ tarafa taşıdık, yani çarpma işlemi yaptık. Bunu dengelemek için de üslü ifadede 7 çıkartmamız gerekiyor. Yani onun kuvvetinin üstünde eksi 7 yazılması gerekecek. Şimdi bu bizim bir ihtimalimiz. Yani A çarpı 10 üzeri B şeklinde yazılırsa A 15, B de eksi 7 olacağı için A ve B birer tam sayı olacak. Ve biz bunları çıkarttığımız zaman 15 eksi eksi 7'den burada 22 olarak sonucu buluyoruz. O zaman A seçeneği olacak. Şimdi geldik başka bir haline. Yani burayı 150 yapıp bu kısmı da eksi 8 yapabiliriz. 1 0 attık, yani çarpma işlemi yaptık. 1 0 attığımız için buradan da 1 0 eksiltmemiz lazım. Yani eksi 7'den 1 çıkartırsak eksi 8 bulmuş olduk. Şimdi burada da yine aynı mantığı yaparsak A burada 150 olmuş olacak. B de eksi 8 olmuş olacak. A eksi B'den de 158 olarak bulmuş olacağız. Bir başka haline bakalım. 1500 olursa burası çarpı 10 üzeri eksi 9 olacak. O zaman A 1500 olmuş olacak. B de buradan eksi 9 olacak. Çıkartma işlemi yaptığımız zaman da yine 1509 olarak karşımıza çıkacak. Ama şıklara baktığımızda şıklarda bu durumu göremiyoruz. Bir başka haline bakalım. Yani 3 0 attığımız durumda 3 tane 0 eksiltirsek 10 üzeri eksi 10 yaparsak buradan A'nın 15.000, B'nin de eksi 10 olduğunu söylersek A eksi B'den 15.010 olarak görmüş olacağız. O da D seçeneğinde var. O halde C seçeneğinin olamayacağını söyleyebiliriz.